Hocam, Birleşmiş Milletler artık Suriye'de ölüm sayısını takip etmekten vazgeçeceğini duyurdu. Sebep olarak da takip edemedikleri, yani sınırlarını o kadar fazla ki takip edemiyoruz diye duyurdular. En son Haziran'da 100 bin kişiyi aştığını tespit etmişler. Ama artık mümkün olmadığı için bunu bırakacaklarını söylemişler.
Peki Birleşmiş Milletler böyle acize düşeceğine Mehdiyeti savunsa, sevginin, barışın, kardeşliğin temeli olan Kuran ruhuyla, sahabe ruhuyla İslam'ı anlatan insanları destekleseler, çözümün en alası olur. Bu gözünü gerçeğe kapatmakla oluyor. Böyle bir usul de olmaz, böyle bir yöntem de olmaz. Sen bugün sayamıyorum diyorsun. Biz zaten ölüleri say demiyoruz ki, ölüyü durdur diyoruz. Ölümü durdur diyoruz. Milletin sayıya ihtiyacı yok. Durdurulması ihtiyacı var. Durdurmanın yolu da bol bol herkese silah vermekte olmaz. Eğitimle olur, bilgiyle olur. Bunun yolu açık. Nasıl açık? Sahabe İslam'ını kim savunuyorsa onları destekleyin. Bu kadar basit ve bu kadar kolay. Şu ana kadar yaptıkları silah harcamasını kitaba yapmışlar olsalardı, hatta o konuda filmler hazırlanabilir, değil mi? CD'ler hazırlanabilir, bütün televizyonlarda programlar yapılabilir ve çok kısa sürede büyük netice alınırdı. Bağnazlığa karşı suskunlar. Bağnazlar da bütün dünyayı sarıp, kasıp kavuruyorlar. Çözümü anlamazlıktan gelmelerinin onlara bir faydası olmaz. Müthiş imkanları var. Bu imkanları sonuna kadar ılımlı İslam tabir edilen sahabe İslam'ına kullansınlar. Evet.
İnşallah.